Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere Bitexen sitesi hakkında bilgi vereceğim. Sitemiz Bitcoin gibi çalışan sanal bir para birimi olarak çalışıyor. Yatırdıkça, yatırım yaptıkça kazandıran bir site. Bu siteye nasıl kayıt olacaksınız? Kayıt olurken ne gereksinimler duyacaksınız? Birkaç gün önce çektiğim videoda bundan bahsettim. Açıklamaya linkini bırakacağım. Oradan izleyip kayıt olabilirsiniz. Öncelikle para yatırabilmemiz için kendimize ait bir banka hesabına ihtiyacımız var. Buraya geldiğimizde yatır sekmesine tıkladığımızda karşınızda şöyle bir ekran çıkacak. Buradaki IBAN'ı kopyalayıp para gönder kısmına yapıştıracağız. Göndereceğimiz değeri seçtikten sonra açıklama kısmına şu alttaki sayılı ve rakamlı şekilde yazılan açıklamayı para gönderme kısmındaki açıklamaya kopyalayıp yapıştıracağız. Ardından para gönderdiğimizde burada gördüğünüz gibi 1 TL'ye Türk liramız var. Oraya geçmiş olacak. Para çekerken de aynı çek kısmına tıklayıp burada cüzdanınızı girdikten sonra Türk lirasına tıklayalım. Çek kısmına tıkladıktan sonra yine aynı IBAN kısmına kendi IBAN'ınızı yazıp rumuza da istediğinizi yazarak çekme talebi gönderip ücretinizi alabilirsiniz. Videomuz bu kadardı. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz.